Evet arkadaşlar, SUCUK İSTAN kanalının bir diğer sucuk videosuna daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte bir size tam olarak anlatma aşamasıyla birlikte karşınızdayım. Bugün size jiroskopu tam olarak anlatacağım. Ve bu arada şu anda ranked maçındayım. Alana gideceğim. Aracım var. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Telefonu dizinize, telefon diziniz üzerine, dizinizin üzerine koyun. Şu an telefon tavana bakıyor değil mi? Telefonun yüzü tavana baksın yani. Şimdi bir dizinizi, sağ dizinizi havaya kaldırın. Gördüğünüz gibi telefon, bakın ben telefonu bu arada hiçbir darbe yapmıyorum. Siz de jiroskopu şuradan açacaksınız. Geleceksiniz şuraya, jiroskop daima açık yapacaksınız.
Come here, please.
Abi sen ne diyorsun ya? Sağ dizinizi kaldırın. Gördüğünüz gibi sola doğru bakıyor. Solu kaldırın. Sola doğru bakıyor. Şimdi telefonu elinize alın ve telefonu gözlerinize bakın değil mi? Şimdi telefonu elinizdeyken tavana doğru baktırın. Elinizin üzerinde. Gördüğünüz gibi aşağı baktı. Telefonu yere doğru baktırın. Gördüğünüz gibi tavana baktım. Yani bu sprey atmak için nasıl yardımcınız olacak? Şimdi telefonu elinizde ve telefonu ateş ederken tabanın, yani yüzünü duvara doğru yavaşça çevirin. Bakın. Böyle. Gördüğünüz gibi mükemmel bir sprey attık. Yani jiroskopun amacı da bu. Şu an size de bir ranked maçı izletiyorum. O zaman hemen alana gidip gelelim mi ya? Aa çık bu ya. Alana gidip geliyorum hemen o zaman. Hadi bakalım. Evet ya da vazgeçtim arkadaşlar. Şu an alana doğru gidiyorum. Yani zaten of çok bildirim geliyor ya. İnşallah oynayabilirim. Şu an oyunda ping var. Hem de şu an kasıyor yani. Abi hayır, red zone verme ya. Hemen alana girmem lazım. Ben sağ taraf sol taraftan gireceğim alana. Red zone'dan bir an önce çıkmak istiyorum çünkü. Bizimkini de alalım. Daha iyi olur. Şöyle. Gel bro. Gel bakalım. Kanka manyak mısın? Tamamdır. Şimdi bizim bir numaraya gidelim. Evet, şu anki rankım elmas iki. Bugün elmas bir olmaya çalışacağım arkadaşımla. Bu arada hep o az, az önceki size jiroskopu anlattığım yerde bekledim bu alana kadar. Yani jiroskopun mantığı bu. Telefonu şu an tavana doğru baktırıyorum ama şu an hiçbir anlamı kalmadı. Göze bastığımız oldu mu acaba? Yok, olmuyor.
Niye sıktı ki bu? altı X mi? Bir dakika, hile mi? altı X var alanda. A K altı X. Bin işte ya. Alanı bekleyelim. Verdi. Oo, adam var dropta. Dropta adam var. Abi. Tut beni, beni tut, beni tut. Arka, arka. Tut beni, tut beni. Geldi. Abi. Arkada var, arkada var. Bittik, bittik. Bitirdi mi hepimizi? Evet. Buraya kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hatta bekleyin, size bunu bir de antrenman maçında anlatayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen çılgınca devam ediyorum. Müthiş bir şey keşfettim. Bilgisayar ayarındayım. Bir dakika abi ya. Ben şu sesleri tamamen kapatacağım. Tamam. Bilgisayar altı x'e göre ayarlı bunlar. Ama A K altı x'e bakar mısınız abi? Müthiş müthiş. A K altı X spreye bak abi. Ben böyle bir şey görmedim. Evet, isterseniz hemen bir üstünden geçeyim. Telefonunuzu ateş ederken tavana doğru baktırırsanız yavaş yavaş bu spreyleriniz güzel gider. Hani gördüğünüz gibi şu an hareket ettiriyorum ama elimle değil. Bir dakika, full kafaya kafaya deneyeyim mi? Abi şuna bak. Efsane, gerçekten efsane. Çok iyi gerçekten. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Size jiroskopu bu sefer daha ayrıntılı anlattım. Hepinize görüşürüz ve bay bay.